Eskiden Zilhicce'nin ilk on günü sanki küçük bir Ramazan gibi ihya edilirmiş. Maalesef bu kutlu gelenek unutulmuş. Gelin tekrar bu güzel adeti ihya edelim de kıyamete kadar sevap kazanalım. Şimdi Zilhicce'nin fazileti ile ilgili ayet ve hadislere geçelim. Kur'an-ı Kerim'de Fecr suresinin başında on gece yemin olsun ki ifadeleriyle bahsedilen وَالْفَجْرِ وَلَيَالٍ عَشْرٍ وَالشَّفْعِ وَالْوَتْرِ وَاللَّيْلِ اِذَا يَسْرِ. Bu on gecenin ve muazzam bir hazineyi olduğunu ne yazık ki hakkıyla bilmiyoruz. Kamari ayların on ikincisi olan Zilhicce ayı, İslam'ın beş esasından biri olan getirildi. Hac ibadetinin yerine getirildi. Umumi af ve bağışlanma ayıdır. İşte bu mübarek ayın birinden onuna kadar olan zaman el-leyalil aşr, el-leyali el-aşr, yani on mübarek gecedir. Onuncu gün Kurban Bayramı'nın ilk günüdür. Bu günlerin kıymeti anlatan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin muhteşem müjdesi şöyledir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den harika bir teşvik cümlesi. Allah indinde Zilhicce'nin on gününde yapılan amellerden daha kıymetlisi yoktur. Bu günlerde tesbihi şöyle söylüyoruz. Subhanallah, tesbihi Subhanallah, tehmidi Elhamdülillah, tehlili La ilahe illallah. Çok söyleyin te- ve tekbiri çok söyleyin değerli arkadaşlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber.